Evet, merhaba gençler. Şimdi onuncu sınıf matematik ders kitabından iki tane sıra sizde sorusu çözeceğim. Bir tanesi sayfa onda, diğeri on birde. Her ikisi de permütasyonla ilgili soru. İki yoldan çözeceğim her iki soruyu da. Hatta ikinci e, soruyu, yani sayfa on birdeki üç yoldan çözeceğim. Birinci yol arkadaşlar, e, herhangi bir formül kullanmayacağım. Sadece ekranda e, görmüş olduğunuz gibi şurada da yazıyor. Aslında permütasyon çarpma yöntemiyle sayma, ancak tekrar etmeyen, tekrarsız çarpma yöntemiyle sayma. Bunu, bunu kullanacağım. E, dörtlü dediği için şöyle dört tane çizgi atıyorum. Ve burayı ne yapacağım ben? Şuradaki harf ya da sayılarla dolduracağım. Kaç tane gelecek onu bir belirleyelim. Şimdi buraya altısı da gelebilir. Çünkü biz ne yapacağız burada? Sıralama yapıyoruz. Tekrarsız bir sıralama yapıyoruz. Buraya altısı da gelebilir. Sonra sen buraya birisini yazdın, değil mi? O zaman geriye kaç tane kaldı? beş tane. Sonra dört. Sonra üç. Bunları çarparsak altı, beş, dört, üç, otuz çarpı on ikiden üç yüz altmış buluruz. İkinci yol normal permütasyon formülünü kullanacağım. Birinci yol formülünü unutanlar çarpma yöntemiyle kolayca bu şekilde bulabilirler. İkinci yol şöyle. Dörtlü permütasyonların sayısı sorulduğu için P ne diyeceğiz? altı elemanın dörtlü permütasyonu ve altıyı ne yapacağız? Burası dört olduğu için dört tane sayıyı geriye doğru birer eksilterek çarpacağız. altı, bir. bir eksiltiyorum beş, iki. bir eksiltiyorum dört, üçüncü sayı. bir eksiltiyorum üç. dört tane sayı gördüğünüz gibi aynısı. Cevabı nedir? üç yüz altmıştır. Evet, on birinci sayfadaki soruya geldik. Bunu üç yöntemle çözeceğimi söylemiştim. Birinci yöntem tekrarsız çarpma yöntemiyle sayma yapacağız. Bize neyi soruyor? Üçlü permütasyon ki permütasyon sıralama ve ya da dizme demek arkadaşlar. Dizme ve sıralamaları yaparken bu şekilde e, kaçlı sıralama yapacaksa, kaçlı permütasyon lazımsa o kadar çizgi atıyoruz. Aralara şimdilik virgül atmıyoruz. Virgülü kombinasyonda atıyoruz. Çünkü burada sıralama var. Kaç tanesinde sekiz yer alır diyor. O zaman sekiz şurada olabilir. Başka? Ortada olabilir. Bir de en sonda olabilir. Öyleyse birinci durumda en sol en sola sadece sekiz geldiği için bir yazıyorum. Şuraya bir, buraya bir. Gelelim diğer şuralara kaç gelecek? Onların adedini bulmaya. Şimdi biz burada sekizi ne yaptık? Kullandık arkadaşlar. sekizi kullandığımıza göre buraya ne gelebilir? Artık dört tane sayıdan birisi gelebilir.
Yine burada birisini kullandım mı? Kullandım. Öyleyse şuraya kaç tane sayı gelebilir? üç tane. Bu durumda burası kaç arkadaşlar? bir çarpı dört çarpı üçten on ikidir. Benzer şekilde buraya sekizi kullandıktan sonra buraya dört tane sayı gelebilir. Buraya bir tanesi kullandınız. üç. Burası da dört çarpı bir çarpı üçten on iki. Benzer şekilde arkadaşlar burası da on ikidir. Topladığımızda otuz altı buluruz. İkinci yönteme gelelim. İkinci yöntemde ne yapacağız arkadaşlar? İkinci yöntemde şunu yapacağız. Üçlü permütasyonların bir kısmında sekiz elemanı vardır, bir kısmında yoktur. Öyleyse şunu yapacağız. Tüm e, üçlü permütasyondan sekizin olmadığı, yani iki, dört, altı ve on elemanlarının e, üçlü permütasyonlarını çıkartacağım. Tüm üçlü permütasyonların sayısı nedir? Kaç eleman var? beş tane. beşin üçlüsü. Eksi sekizin yer almadığı üçlü permütasyonlar, yani üçlü sıralamalar dört tanenin, dört tane elemanın üçlü sıralamalısıdır. Yani permütasyonudur. beşin üçlüsü ne demek permütasyonda? beş, dört, üç. üç tane sayı yan yana çarpıyoruz birer eksilterek. Eksi dört çarpı üç çarpı iki. Burası altmış, eksi yirmi dörtten otuz altı. Gördüğünüz gibi ikinci yoldan da aynı cevabı ne yaptık? Bulduk. Şimdi üçüncü yöntemini çözerken de kombinasyonu kullanacağım. Üçüncü yöntemde önce seçme yapacağım. Daha sonra sıralama yapacağım. Önce seçmeyi yapacağız. Nasıl bir seçme? Ee, üçlü, sekizin yer aldığı üçlü kaç tane grup vardır ya da takım vardır diyelim. Bir onları belirleyelim. Bir kere bunun bir tanesi kesinlikle ne? sekiz değil mi? Birincisi olabilir, ortada olabilir ya da şurada, fark etmez. sekiz e, alt küme şeklinde yazarken her yere yazılabiliyor grup kurarken ya da takım oluştururken. Şimdi sekizi buraya yazdık. sekizi buraya yazdıktan sonra biz ne yapamayız gençler? Kesinlikle artık sekizi burada kullanamayız. Geriye kaç eleman kaldı? dört tane eleman kaldı. iki, dört, altı ve on. dört tane eleman kaldığı için e, ve iki tane eleman daha lazım olduğu için, yani iki tane seçim yapmamız gerekiyor. dördün ikilisi nedir? dört çarpı üç çarpı, ki kombinasyonda hatırlamaya çalışalım. Payda da e, buranın faktöriyeli vardı ki o da iki faktöriyel bir çarpı ikidir. altı. Demek ki arkadaşlar biz sekizin e, içerisinde yer aldığı üçlü grubun sayısını kaç bulduk? altı tane bulduk. Mesela ben bu altı tane e, üçlüyü temsil eden bir tanesini şöyle yazdım. Bu bir tanesi.
Biz ne yapacağız? Bizden ne isteniyor? Üçlü permütasyonların sayısı ama sekizin yer aldığı. Zaten sekiz burada var mı? Var. Öyleyse burayı ne yapacağız? Bir sıralayacağız. üç tane elemanın sıralaması kaçtır? üç faktöriyelden altıdır. Burada çözüm bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Bu sadece altı e, x sekiz y için yapılan bir sayım oluyor, sıralama oluyor. E, kaç tane üçlü var? Takım var. altı tane seçme yaptık. O zaman bu altı tane seçmeyi ne yapacağız? E, şuradaki sıralama ile çarpacağız. altı çarpı altı otuz altı.